Anam lan ne oluyor? Nereye geldim ben, burası neresi? Ne uyumuşum be? Vallahi çok yoruldum. Anam lan neredeyim ben? Ana burası neresi böyle? Her yere bak, ayıcık mayıcık tavşan falan var. Arkadaşlar ben rüyada mıyım yoksa? Bakayım bir etrafa. Ana la benim rüyamda böyle hiç rengarenk olmaz ama bilmiyorum valla. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Yepyeni bir Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün rüyadayım herhalde, ben de anlamadım ama bakalım ne olacak arkadaşlar. Hemen şuradan baksanıza, ben çok küçüğüm ve her şey çok büyük. Şu bilgisayara bak, klavye bile benden büyük arkadaşlar. Neyse şu ok işaretlerini takip edelim. Bakalım bugün ne olacak hiç bilmiyorum. Kesin birinden kaçacağım arkadaşlar. Ne diyor? Oyuncak evi falan diyor. Nereye gideceğim? Aa bak şu ok işaretlerini takip ediyorum. Bu arada arkadaşlar eğer buradan kaçmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım devam edelim. Hop siz beğenene kadar da ben de nereye gideceğimi çözeyim arkadaşlar. Ok işaretlerini takip ettim. Nereye düştüm? Aha. Aa bunlara basmayacağım herhalde arkadaşlar. Şimdi anladım. Hadi bakalım devam edelim. Hop zıpla şuradan da. Buradan da zıpla. Buradan da. Hoppa tamamdır. Aha nereye geldik? Kapılar açılmıyor mu ya? Ben bu kapıları açmak istiyorum. Hayda açamadık. Aha. Darling's Dollhouse diyor. Ne diyorsun oğlum? Türkçe konuş la. Aha. Nereye geldik? Arkadaşlar harbi rüyadayım ha. Baksanıza. Çok değişik ya. Her yerde pembe pembe bir şeyler var. Vallahi bak tam kız işi bu. Manyak bir kız bizi gibi kovalayacak mı yine acaba? Dün kötü polisten kaçtım. Bugün de kimden kaçacağım acaba arkadaşlar? Hadi bakalım. Aa, bardağa bakın arkadaşlar. Üzgün surat. Niye bu kadar üzgünsün ya? Neyse aha bak şu cupcake'lerden atladık. Checkpoint'i ver bana. Tamamdır. Aha. Arkadaşlar bir sürü oyuncak var burada. Çok tatlı değil mi? Şuna bakın. Aha ok işareti tamam bu tarafa git diyor. Şu Legolardan atlayacağım şimdi. Hop. Birinci Lego'ya geçtim. Hop ikinci Lego tamamdır. Buradan kaçacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Siz rahat olun. Ben de. Ben bu manyaktan kurtulacağım. Kim hangi manyak bilmiyorum ama birazdan göreceğim şimdi hangi manyak olduğunu. Hop al bakayım şunu da. Checkpoint'imizi de aldık. Bakalım bizi ne bekleyecek. Gerçekten korkuyorum yavaştan. Tırsmaya başladım yani. Her şey çok güzel görünüyor ama. Baksanıza hiç korkunç değil. Öyle her yer ışıl ışıl parlıyor. Allah güzel yermiş bura. Hadi bakalım bu checkpoint'i de aldım. Hayda arkadaşlar burası çok büyük. Şuraya bakın. Atlayacağım mı? Atlıyorum hadi bismillah. Aha. Lan ne oldu? Hah tamam. Hop şuradan geç. Buradan da geçelim bakalım. Aha jelibon var burada. Jelibon jelibon. Şundan bir tane ısıramıyor mu ya? <laughs> Neyse devam edelim. Hadi bakalım koş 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 koş. Checkpoint'imizi de alalım. Aha bu zorlu tuzaklardan geçmem lazım. Hop şöyle geçtim. Tamamdır kolaydı. Hop koş koş. Bunlar kurabiye mi acaba? Çikolatalı kurabiye kesin. Uf canım çekti ya. Vallahi canım çekti. Hop şuradan da zıplayalım. Lan ne rüyaymış arkadaş, bitmek bilmiyor. Ama güzel. Keşke her rüya böyle iyi olsa arkadaşlar. Karabasan falan gelmesin aman.
Aman diyeyim ha. <laughs> Arkadaşlar şuradan geçelim. Hop çarpma lan bana. Tamamdır. Hop yine bunlar kurabiye herhalde. Koş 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 koş. Aha bak orada çok güzel bir yer var arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Allah. Yandım olamaz ya. Şu ortaya da basmayacakmışız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop. Tekrar şu kurabiyelerden atlıyorum. Şuradaki evi çok merak ediyorum. İçinde ne var acaba arkadaşlar? Vallahi merak ettim. Hop tamamdır, şuradan geçtik. Hadi son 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 son. Geçebilir miyim? Hop geçtim. Tamamdır. Ne diyor? Welcome to Darling's Dollhouse. Darling'in oyuncak evine hoş geldin diyor. Dar- Darling de sevgili falan demek arkadaşlar. Öyle bir anlamı var. Neyse. Aha. Bismillah. Abla ne haber? Ben şuradan geçiyordum da bir uğrayayım dedim ya. Bana bir şey yapma, tamam mı?
Sen çok yanlış bir yere geldin. Şimdi göreceklerinden hiç hoşlanmayacaksın.
Ne diyorsun abla? Ne biçim konuşuyorsun ya? Sen otur orada, tamam mı? Gel fotoğraf. Beni yer bu ya da yaklaşma buna. Buna yaklaşmayayım ben en iyisi. Bu manyak beni kovalayacak gibi <laughs> arkadaşlar ama hadi hayırlısı. Nereye geldik? Butonları bul diyor bakın. Sağ altta. Hemen bulalım. Buton bulmak bizim işimiz. Siz rahat olun. Hop, koy. Aha. Birimini gelmiyor değil mi? Bak korkuyorum. Aha. Ne oldu lan? Hayır geldi, manyak geldi. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Ben biliyordum bu rüyanın böyle güzel olmadığını. Burada bir şey var mı? Yok, gelme gelme gelme. Hayır geliyor. Bak bak bak. Arkadaşlar tipe bak, çok korkuyorum şu an. Gelme lan. Hoş. Ben, ben. <laughs> Arkadaşlar bu manyak geliyor. Geliyor mu lan? Aa gelmiyor. Aman ha gelme zaten. İstemez. Bir sen eksiktin. Sen de gelmeyi ver. Koşalım bakalım. Nereye? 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 Aha. Ha buraya saklanabiliyoruz. O da bizi görmüyor. Şimdi anladım. Da o nerede ki? Aha bak sonuncu buton burada. Koş koş koş. Neredesin lan manyak? <laughs> Arkadaşlar o bir yere sıkıştı herhalde. Bas şuna da. Ha buraya, buralara saklanabiliyormuşum. Aa şimdi karşıya nasıl geçeceğim? Umarım bir yerden gelmez. Sağa sola bakalım da arkadaşlar. Aman diyeyim ha. Gelmiyorsun değil mi la? Arkadaşlar her an bir yerden çıkacak gibi. Gelme lan. Hah. Koş koş koş. Aha oraya atlayacağım. Geliyor mu? Arkadaşlar bu bir yerde kayboldu ben eminim. Yoksa gelirdi. Bir yere sıkıştı herhalde. Hop atladık bakalım. Aha. Lan nereye geldim? Hep bir yerden bir yere zıplıyorum. Vallahi korkuyorum ya. Ha Luna Park mı lan bu? <laughs> Çok iyiymiş. Koş koş koş. Hadi bekliyorum. Aha düşme lan. Oğlum sakın düşme bak ha. Vallahi aman diyeyim. Buradan da şuradan bir yere ne olur atlayayım. Ne olur atlayabileyim. Hoh. Arkadaşlar az kalsın yapamıyorum sandım ha. Vallahi dikkat etmem lazım. Lan sen ne manyak bir prensessin ya. Prenses misin artık onu da bilmiyorum ki. Hiç prensese benzemiyorsun. Mala benziyorsun. Hayır ya arkadaşlar. Olamaz. Neyse bir daha denerim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Ben burayı geçeceğim. Ben burada çok kararlıyım. O manyaktan kaçacağım. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hadi bakalım. Şuradan birini atladık. Tamam. Devam ediyoruz. Hadi hadi hadi. Az kaldı az kaldı. Son bir tane dönme dolap kaldı. Lütfen yapayım bunu.
Hop tamamdır. Buradan da geçtim. Hadi. Arkadaşlar çok az kaldı. Geçiyorum. Vallahi bitiyor. Hop hadi atladım atladım. Tamamdır. Aha. Şurada ok işaretini takip edeceğim. Lan ne zor bir yermiş buraya. Yap yap bitmiyor. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Hadi. Allah! Onları hiç görmedim. <laughs> Onları çarpmayacak. Ben dümdüz koşuyorum ha. Vallahi bak çok kötü oldu bu. Zıpla gelme gelme. Gelme çarpma bana. Oynuyor mu bu? Ha oynamıyor bu tamam. Dur bakalım. Geç sen geç. Koş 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 koş. Hayır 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 çarpmadın çarpmadın çarpmadın. Tamam tamam. Bunu da geçtim arkadaşlar. Şuna dikkat şuna dikkat. Dur bu çarpacak bu çarpacak. Hop çarpmayacak çarpmayacak. Ana az kalsın düşüyormuşum lan. Vallahi zor kurtuldum arkadaşlar. Hadi bakayım. Bu manyaktan kaçacağım hiç merak etmeyin. Hadi bakayım al şu checkpoint'i de. Koş koş koş. Lan yine mi ya arkadaşlar? Şu yarım ay gibi olan şeyler bana çarpıyor ya. Vallahi ben çok iyi yapamıyorum onları. Hadi bakalım. Neyse burayı da geçeceğim hiç merak etmeyin. Çarpma lan. Dur tamam. Tamam geç hadi geç hadi oyalama bize. Hadi. Tamamdır. Allah dur lan. Heh, bekliyorum arkadaşlar geçmesini. Koş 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 geçti. Koş koş koş. Çarpmadın çarpmadın. Tamamdır. Geçtim arkadaşlar. Lan yine mi bir delikten atlayacağım? Vallahi içim dışım bir delikten atlamak oldu. Yeter artık ya. Aha checkpoint'i aldım. Hayda bak ben buralardan korkuyorum arkadaşlar. Şimdi kesin çıkacak bir yerden. Aç şu kapıyı saklan git ya. Ben uyuyayım şurada bir yerde ya. Bak yine şunlardan. Allah'ım delireceğim. Yeter artık. Hop tamamdır. Aha. Lan oğlum bu koltukla niye oynuyor? Arkadaş şu tersten geçemez miyim? Hop tamam. Şu Lego'ya da geç. Buraya da zıpla. Yatağa geç. Yatağa geç. Hayır hayır hayır. Ters dönüyorum. Hayır yapma. <laughs> Olamaz. Arkadaşlar maalesef başaramadım. Biraz sabırlı olma. Hayır yine ya delireceğim. Biraz sabırlı olmam gerekiyor dedim. Yine atlayıp düştüm arkadaşlar. Olamaz. Ama yapacağım. Hiç merak etmeyin. Biraz bekleyeceğim. Şu yatak bir ters dönsün de öyle atlayak bari. Yoksa yanıyorum. Hoppa tamamdır. Buradan da geç. Aha piyano. Aa piyano. Allah. Lan dur nereye gideceğim? Nereye gideceğim şimdi? Arkadaşlar nereye gideceğimi bilmiyorum şu an. Ha buraya atlayacağım. Tamam. Buradan şuraya. Hop checkpoint al bakalım. Tamamdır. Çaydanlığı atlayamadım. Çaydanlık diyorum fincan. <laughs> Arkadaşlar olamaz. Neyse bir daha deneriz. Zaten yakındı. Hadi bakayım. Bunun içine girmiyoruz değil mi lan? Hoppa tamamdır. Aha. Burada da kapı var. Hayır hayır. Hoppa tamamdır. Aha. Ne diyor? Onun şey şeylerinden kaç diyor arkadaşlar. Bize şeker mi ne fırlatacak şimdi manyak? Aha bak geliyorum. Gelişe bak gelişe. <laughs> Artist gibi yürüyorum arkadaşlar. Ne diyorsun lan? Terbiyesiz.
Şimdi bittin sen.
Bitmedim lan bitmedim. Ama kafana kafana vururum.
Kafana kafana vururum. Ne atıyorsun lan? Arkadaşlar şeker atıyor. Manyak. Allah'ın kafana kafana. Kafana kafana. Arkadaşlar hiçbirine de vuramamışım. Ha, şu an vuruyorum. Bak bak. Allah hayır. Arkadaşlar bir tanesini vurdu ha. Şöyle kaça kaça. Aha bak çok gidiyor canı, çok gidiyor. Vur vur vur, çok az kaldı hadi. Hayır hayır hayır. O bana çarpmadan bunu vurmam lazım. Hoppa. Patlatırlar lan böyle. Aha yakaladı beni. Beni yakaladı. Yeme lan beni. Git lan. Arkadaşlar yakaladı. Oğlum dokunma lan. Aha dokundu bana. Lan yürü git. Arkadaşlar zombi bir şeye dönüşeceğim. Aha kafama. Aa böyle kafana düşer işte. Öyle kalırsın lan manyak. Arkadaşlar gördünüz mü?
Lan ne yaptın bana?
Aa bak dans ediyorum. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Lan oğlum çok iyiydi ya. Oğlum böyle kafanda kafanda al lan sana. Zıplarım böyle. Manyak sene. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl dans ettim ama? Ya çok komikti ya. Aha lan dur karşıya gidecekmişim. <laughs> Arkadaşlar uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim bir videoda. Vallahi çok iyiydi ya. Koş koş koş. Aha checkpoint'i al. Lan yine mi bir yerden kaçacağım? Yendim onu. Kafasına avize düştü. Arkadaşlar <laughs> çok iyiydi. Hoppa. Aha geldik. Koş koş koş. Aa bitti. Bak orada da dans ediyorum. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok eğlendim. Aşırı eğlendiğim bir bölümdü. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok az abone geliyor. Hadi bakalım. Başka videolarda görüşürüz. Ben de şurada durayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Vallahi çok iyiydi ya. Hop al bakalım şunlardan al.